Ay Duru aşkım, iyi misin?
Ha, ay iyiyim kanka ya, öyle uyuyakalmışım.
Ha, kahve getirdim, al.
Teşekkür ederim canım.
Duru kanka, sen hiç iyi gözükmüyorsun ya, biraz dinlensen mi acaba?
Yok ya, iyiyim ben.
Kanka hamilesin, bence biraz uyu.
Ya ne bileyim ya, şimdi gözümü kapatsam bu Nedret cadısı rahat bırakmaz.
Ha ha, bırakmaz. Ben şey yaparım, ona ilgilenirim. Merak etme.
Ya kanka boş ver, boş yere kafamızı şey yapmasın şimdi ya. Zaten on beş dakika molamız var. Şu kahveleri içip işimizin başına geri dönelim.
Ya, kan-
Ben iyiyim ya.
ya sen iki canlısın, olmaz ama.
Ya bilmiyorum ya, aslında sancılarım da var bu son saatlerde de.
Tamam e kanka, boşuna konuşma, yat işte şuraya.
Ya bilmiyorum ya.
E kanka, neden söylemiyorsun? Ben kadın doğum doktoruyum ya, gel bakayım.
Ya yok kanka, gerek yok.
Ya nasıl gerek yok? Gel bakalım, gel.
Ya Duru lütfen.
Ya gel.
Ya Duru, bir şeyim yok.
Ya gel. Kanka inat etme işte, gel kontrol edeyim, yat şuraya hadi.
Ya kanka gerçekten gerek yok. Nedret Hanım şimdi görecek.
Ya bir şey olmaz, hadi gel otur.
Of, gerçekten bir şeyim yok ama.
Dur.
Ya Duru.
Ya dur bakacağım ya.
<clears throat> Ne oluyor burada? Ee, şey Duru dur. Ee, şey Nedret Hanım, e, benim biraz ağrım tuttu da. E Duru da inat etti dedi. Hani gel bakalım falan dedi de biz onu şey yapıyorduk. Ha. Ben sana ne dedim? Ne dediniz? Hamileysen çalışma, eve git yat dinlen demedim mi?
Sen ne kardeşim ya? Sen niye karışıyorsun artık ya? Yeter ya.
Duru tamam dur, sakin ol. Bana bakın, ikiniz de bu hastaneden atarım, tamam mı? Benim tepemin tasını attırmayın. Böyle sürekli sancılanacaksan eve git, orada sancılan. Yani burada çalış, şey yapma, durma yani. Nedret Hanım tamam, gerek yok. İyiyim ben zaten, öyle bir anlık bir şey oldu. Bir anlık başım döner gibi oldu. Duru da illa dedi gel kontrol edelim falan dedi ama eğer böyle sürekli yapacaksan, işten kaytaracaksan eve git dinlen.
Kaytırmak mı? Sen ne diyorsun ya?
Duru tamam dur, sakin ol.
Ya ne dediğini duymuyor musun ya? Ya kız burada hamile hamile. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Tamam Duru. Ya Nedret Hanım iyiyim ben. İşten kaytardığım falan da yok ayrıca. Öyle iki dakika uzanayım dedim dinlenme odasında. Öyle iki dakika başım döndü. Duru da gel kontrol edelim dedi. Bir şey yok, işimin başına döneceğim zaten. İşten kaytardığım falan da yok ayrıca. İyi iyi öyle olsun. Ama bir daha dinlenirken, buralarda yatarken, işten kaytarırken görmeyeyim sizi.
Tamam anne, sana sorarız.
Duru tamam. Allah Allah.
Ha kanka, bir de benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle canım.
Ama sakin ol, tamam mı?
Ne oldu?
Ben kontrol ettim de kanka, düşük tehlikesi var.
Ne?
Evet.
Ne diyorsun sen ya?
Ya kanka tam sakin ol ya.
Nasıl yani?
Ya yani kanka iyi de düşük tehlikesi var, yani her an bir şey olabilir.
İyi mi bebeğim?
Dikkat etmen lazım. Yani stres altında olmaman lazım.
Ne diyorsun ya? Duru. <laughs> Duru ne diyorsun kanka?
Kanka ağla diye söylemedim, ağlama.
<laughs>
Aşkım tamam alma. Sen şimdi burada yat benim odamda dinlen. Ben sana şey su getireceğim, tamam mı? Bekle.
Duru istemiyorum ne olur.
Bekle geliyorum hemen. Alo Ali. Acil hastaneye gelmem lazım. Dur tamam hemen telaşlanma. Gel söyleyeceğim. Tamam hadi. Bay bay. Hah kanka al geldim.
Kanka ne olur bir şey söyle bir daha bak lütfen, <laughs> düşük tehlikesi olmasın.
Kanka senin stresten uzak durman lazım. Hatta sen bence işe biraz ara ver kanka.
Ya kanka nasıl işe ara vereyim? Daha bugün ikinci günüm, yeni başladım.
Kanka tamam da karnındaki bebek daha mı şey ya? Ondan önemli mi ya? Lütfen yapma böyle.
<laughs> Duru.
Yat dinlen. Tamam mı?
Duru ne olur. Ne olur.
Kanka sen yatıp dinlenir misin? Bugün ben bütün hastalarına şey yapacağım. Kendi hastalarımı yapacağım, tamam mı?
Kanka olmaz.
Kanka olur, sen dinleneceksin.
Duru bana bak. Bundan kimsenin haberi olmayacak, tamam mı? Kimse bilmeyecek bunu.
Ee, kanka şey e, ben Ali'ye haber ver- verdim de.
Ne yaptın ne yaptın?
Ali'ye haber verdim, şu an buraya geliyor.
Ya Duru sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Ya kanka ya kocan o senin, bir şey olmaz.
Ali ben ben Duru ben Ali'ye ne söyleyeceğim şimdi ya? Nasıl açıklayacağım bunu? Bu bebeği en çok Ali istiyordu. En çok o sevindi.
Ya tamam ben açıklayacağım, merak etme zaten öyle bir şey olmayacak. Sadece bir ihtimal, o da çok düşük zaten.
<laughs> Of ya.
Hadi yat dinlen.
Of. Duru. Duru.
Ali dur sakin ol.
Nasıl sakin olayım, iyi mi?
İyi iyi o, o- iyi de. Ya ben baktım biraz bebeğe de kan, e, düşük tehlikesi var.
Ne diyorsun ya? Tehlikeli bir şey mi peki? Bu ne yapmamız lazım? Ya nasıl yapmamız lazım?
Dur Ali sakin ol. E, stresten uzak durması lazım. Hatta bence biraz işe ara versin. Evde sen onunla ilgilen, tamam mı?
Tamam tamam ben ilgilenirim. Peki bunun ilacı bir şey yok mu yani?
Hayır maalesef yok. Ya düşük bir ihtimal sadece. Yine de söyleyeyim dedim.
Tamam sağ ol.
Ben çıkayım, siz baş başa konuşun.
Duru. <laughs> Ali. Aşkım iyi misin? Ali nasıl iyi olayım ya? Duymadın mı? Tamam dur tamam kalkma. Aşkım sakin ol. Ay nasıl olur bu ya? Nasıl olur bu? Hani bebeğimiz çok sağlıklıydı. Aşkım bilmiyorum, ben de şok içindeyim. Yani bilmiyorum ne diyeceğimi. Ali bebeğime bir şey olursa. Şşt, olmayacak. Tamam. Tamam sen sakin ol, böyle şeyler getirme aklına, olmayacak. Tamam mı? Hiçbir şey olmayacak bebeğimize de sana da, tamam mı? Sen şimdi bol bol dinleniyorsun. Ali dinlenemem olmaz. Duru ne demek dinlenemem ya? Dur bak bu şakaya vurulacak bir şey değil, tamam mı? Senin bol bol yatıp dinlenmen lazım. Kendini yormaman lazım bu hastane köşelerinde. <laughs> Ali olmaz, çalışıyorum ben. Ya ne çalışmasından bahsediyorsun? Dur bak beni deli etme. Allah Allah, burada diyorlar ki sana düşük tehlikem var diyorlar. Sen hala işmiş diyorsun bana ya. Ne işi? Saçmalama, yatıp dinleneceksin sen. Ali. <laughs> Tamam, kusura bakma, ben öyle bağırmak istemedim sana. Ama ne yapayım Duru, bazen çok inatçı oluyorsun ya. Allah Allah, dinlenmen lazım yatıp diyorum sana. Yormayacaksın kendini böyle. Tamam, dinleneceğim. Tamam. Yatıp dinleneceksin bol bol. İşe de ara vereceksin. Tamam, bakarız. Bakarız falan yok Duru. Ara vereceksin işe. Bu haldeyken çalışmana gönlüm razı gelmez. Be- bebeğimin ve senin sağlığın için dinlenmen lazım ya. Şakaya vurulacak bir şey mi bu? İkinize de bir şey olursa ne yapacağım ben? Nasıl yaşayacağım? Tamam, lütfen söyleme böyle şeyler. Gel buraya. Çok seviyorum ben seni. Canımdan çok seviyorum. Sana bir şey olursa ne yapacağım ben? Çocuklara nasıl açıklayacağım bunu? Ha? Hem kardeşiniz hem anneniz gitti mi diyeceğim. Nasıl açıklayacağım? Ne yapacağım ben sensiz? Ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Gitmeyeceksin tabii. Beni bırakıp gitmeyeceksin. O yüzden dinleneceksin, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak size. Hadi yat bakayım. Bir şey istiyor musun? Hayır, yanımda kal sadece. Tamam tamam, yanındayım, gel.
Ee, müsait misiniz? Özel bir şey konuşuyor musunuz?
Yok yok Duru, müsaitiz, gel.
Ee, Duru kanka ben sana özel bir oda ayarladım. Bir süre orada kal, tamam mı? Bir iki gün.
Ne odası ya? Ah Duru dur, kalkma.
Yavaş yavaş kalkma. Ne yapıyorsun Duru?
Tamam iyiyim ben. Ne odası ya?
Ya gel göstereyim, hadi gelin.
Ya ne odası Ali, bir dakika Duru gel şuraya, ne odası? Aşkım sakin ol. Duru'dan ben istedim bir oda ayarlamasını. Niye ya? Ne odası?
Ya senin sağlığın için, karnındaki bebek için. Birkaç gün burada ben sana bakacağım. Hem Ali de yanımda.
Ya ne odası, saçmalamayın ya, ben çalışıyorum bu hastanede.
Duru, çalışmayı unut sen.
Ya <laughs> Ali ne diyor? Aşkım bir sakin olur musun? Özel oda ayarlamasını ben istedim Duru'dan. Burada birkaç gün gözetim altında tutulmanı istedim. Ya niye yaptım böyle bir şey? Duru benim durumum o kadar mı kötü ya?
Ya hayır, o kadar kötü değil ama ama işte sağlığın için. Önlem amaçlı.
Ya Ali, Ali ne gerek var? Tamam gideyim eve dinleneyim o zaman. Aşkım eve gitmek de aynı şey değil ki bu. Hem burada bir şey olursa daha kolay müdahale ederler sana. Burada kalman en güzeli, bak burada doktorlar da var, Duru da yanında. Ben de yanında olurum. Burada daha işlerimiz daha çok kolay ilerler yani. Ali istemiyorum ben. Tamam dinleneceksem eve götürün beni. Ben hastanede yatmak istemiyorum.
Hayır olmaz. Sen orada da stres altındasın.
Aşkım bak en doğrusu en güzeli burada kalman. Bak burada içimiz de rahat olur. Hem bak Duru da başında. Hastanedesin. Başına bir şey gelse hemen müdahale ederler. Burada daha kolay olur her şey. Lütfen hadi inat etme. Kal bir, birkaç gün burada.
Hadi durun lütfen, bir iki gün sadece.
İstemiyorum dedim. Ya çocuklar var. Onlar ne yapacak bensiz? Aşkım ben onlara bakarım. Hem annemi çağırırız. Biz yokken annem kalır başlarında. E Aylin de evde. Kocaman çocuk onlar, bakarlar başının çaresine. Sen bırak şimdi düşünme çocukları. Sen kendi bebeğimizin ve kendi sağlığını düşün. Hadi lütfen kal birkaç gün burada. Lütfen bak durumun iyiye gidene kadar.
Ya o kadar mı kötü? Aşkım kötü değil. Kötü diye bir şey yok, tamam mı?
Zaten çok düşük bir ihtimal Duru.
Evet bak Duru da diyor düşük bir ihtimal diyor. Tamam mı? Sadece önlem amaçlı yatıracağız seni birkaç gün burada. Hadi lütfen inat etme bebeğim lütfen. Hadi birkaç gün kal. Durumun iyiye giderse o zaman hiçbir şey demeyeceğim sana. İstersen gelip çalışırsın, tamam mı? Ama şu önümüzdeki birkaç riskli gün kal bari. Çocuklar. Bakacağım ben çocuklara. Aşkım sen bırak çocukları. Kendini düşün. Karnındaki bebeği düşün birazcık, tamam mı?
Evet hadi hadi, hadi gelin göstereyim odayı size.
Tamam. Hadi gel yavaş. Hadi gel geç bakalım. Ya niye bu kadar zahmet ettiniz ya? Dur ben eve gidip yatayım.
Hayır Duru.
Aşkım olmaz lütfen. Hadi inat etme gel yat. Tamam. Hadi aşkım. Hadi biraz kapat gözlerini uyu dinlen, tamam mı? Bak ben buradayım.
Hı. Tamam hadi siz dinlenin. Ali bir şey olursa beni çağırsın, tamam mı?
Tamam.
Ben uğrarım ara ara.
Tamam. Oo maşallah rahatınız yerinde bakıyorum. Sen olsun değil mi lan? Ne diyorsun be? Karım bu halde senin yüzünden değil mi? Çık. Çık buradan. Ne yapıyorsun be? Çık. Bana bak. Bana bak, karım senin yüzünden düşük tehlikesi yaşıyor. Aa, bana ne be senin karından? Manyak mıdır nedir? Bana bak, beni deli etme. Karımdan uzak duracaksın. Duydun mu beni? Geldiği günden beri rahat bırakmıyor musun zaten karımı? Hakkında her şeyi öğrendim. Karımdan uzak dur, tamam mı? Ne yapayım ben be senin karını? Senin karın kaytarıyor. Ne kaytarması lan? Ne kaytarmasından bahsediyorsun? Karım senin yüzünden düşük tehlikesi yaşıyor. Farkında mısın? Benim karım da bebeğim de ölebilir senin yüzünden. Ne alakası var be? Ben dedim ona çalışma git evde dinlen dedim, dinlemedi. Bana bak. Bana bak, elimde kalırsın. Duydun mu? Uzak duracaksın karımdan. Ya gitsin eve dinlensin o zaman be. Bana ne? Bana bak.
Ali ne oluyor burada? Sakin ol, ne oluyor?
Bırak Duru. Bırak. Öldüreceğim ben bu kadını.
Ali dur, sakin ol. Nedir hanım, gider misiniz lütfen?
Sizin arkadaşınız kaytarıyor.
Ya susar mısın, gider misin ya? Zaten ne olduysa senin yüzünden oldu.
Ne kaytarması lan? Ne diyorsun? Karım senin yüzünden bu halde benim.
Ali sakin ol, geç içeri geç.
Ya Duru, benim karım bu hastaneye...
Tamam ben konuşacağım.
Benim karım bu hastaneye sağlam geldi. Tamam mı? Sağlam bir şekilde geldi. Hiçbir şey yoktu bu hastaneye geldiğinde. Bu kadından sonra oldu her şey ne olduysa.
Tamam Ali sakin ol, geç içeri, ben konuşacağım lütfen.
En kısa toplantıda konuşacağız bunu. Defol git!
Ya ne? Git. Gider misiniz lütfen? Ali sakin ol.
Tamam iyiyim.
Ali bak, Duru'nun yanında olman lazım. Çok riskli. Ben Duru üzülmesin diye söylemedim ama yani her an her şey olabilir, tamam mı? Yanında ol, destek ol ona.
Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum ki. Bu kadın buradayken benim karım nasıl dinlenecek ya? Nasıl toparlanacak?
Ya merak etme, ben göz kulak olurum.
Duru çok mu kötü durum ya? Hiç kurtuluşu yok mu?
Yok hayır var. Ama yani çok burada çok stres altında olduğu için böyle oldu büyük bir ihtimal. Çünkü bu kadın bizi sürekli uğraştığı için.
Geberteceğim bu kadını. Eğer karımla çocuğuma bir şey olsun var ya, gebertirim bu kadını.
Ali sakin ol, tamam sakin ol. Hadi sen şimdi git karının yanına, ona destek ol, tamam mı?
Tamam.
Sakın söyleme şey. Tamam.
Tamam, tamam.